Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi adedi zerratil kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nurdan Vecizeler programımıza devam ediyoruz. İlk vecizemiz, kalpten maksat saneberi, çam kozalığı gibi bir et parçası değildir. Ancak bir latife-i Rabbaniyedir ki mazhar hissiyatı vicdan, makesi efkarı dimahtır.
Şimdi kalp deyince bak şu maddi kalp anlaşılıyor ya.
Evet.
Usta diyor kalpten maksat bu maddi kalp değil. Değil mi? Manevi kalp. Peki niye ona kalp denilmiş? Başka bir risalesinde izah ediyor. Yani şu maddi kalbin beden içindeki ehemmiyeti neyse, manevi kalbin de efendim, ruhtaki, duygulardaki, hissiyattaki ehemmiyeti o. O kadar önemli yani. Hepsinin kaynağı, merkezi kalp, manevi kalp yani. Hani az önce mesela insan diyelim işte heyecanlı bir şey işitiyor mesela, kalbi çarpıyor mesela. Yani kulaktan giren ses burada çarpıntı oluyor. Mesela üzülüyor mesela. İşte hulasa kalple beden arasında mükemmel bir ilgi var. Bir de bütün duyguların mahsulleri kalbe geliyor yani. Kalbe geliyor. Kalpte iman olarak, feyiz olarak. Mesela her zaman söylüyoruz mesela insan diyelim bir manzaraya bakıyor, hoşuna gidiyor, değil mi? O güzellik onu seviyor. Sevgi kalp işidir. Yani akıl sevmez. Kalp sever. Akıl anlar. Şimdi insan bir şey anlıyor, bir ders dinliyor, hoşuna gidiyor. Bu sefer akıldan kalbe sevgi gidiyor. Değil mi? İşte güzel bir name işitiyor, hoşuna gidiyor. Bu sefer kulaktan kalbe sevgi gidiyor. Yani hepsinin mahsulleri kalpte toplanıyor. Bu öneminden dolayı ona kalp demişler yani. Bir de kalp sürekli değişiyor. Hadis-i şerifte var ya, bir şeyin değişmesi gibi, yaprağın veya bir tüyün ufak bir rüzgarla değişmesi gibi kalp çok rahat şey yapıyor, değişebiliyor yani. Hemen üzülüyor, hemen toparlıyor kendini. Sürekli değişim halinde. Bana hadise öyle tabir ediliyor. O cihetle kalp demiş, yani inkılaptan, değişimden dolayı kalp demişler. Bir de işte Üstad'ın dediği gibi, arz ettiğim manada ehemmiyetinden dolayı kalp demişler. Yani manevi hayatımızın esası da kalp yani. Maddi hayatımızınki maddi kalp olduğu gibi manevi hayatta da böyle. Şimdi Üstad şimdi kalbin tarifini şöyle verdi.
Evet, bir et parçası değildir. Yani nedir? Bir latife Rabbaniyedir. Şimdi organlar, bedene ait organlar olduğu gibi ruha ait latifeler var. Yani ruhun sermayeleri latife. Bedeninki organ. Latife de manevi şeylerin hepsini latife diyor. Akıl da latifedir, hayal de latifedir, sevgi de latifedir. Kalbin kendi de bir latifedir. Yani kalptir bir latife Rabbaniyedir ki mazhar hissiyatı vicdan, makes efkar dimağdır. Yani makes hissiyatı vicdan, makes efkar dimağ. Demek ki hissiyat aleminin duygu merkezi şey oluyor, vicdan oluyor. Fikir aleminin merkezi de akıl oluyor. Şimdi kalp ikisini birden içine alıyor. Öyle mazhar hissiyatı vicdan, o kalbin hissiyata mazhar olan cihetine vicdan deniyor. Makes efkar dimağ, fikirlere makes olma cihetine de dimağ deniyor. Akıl manasında. Tabi ustadımız ruh bahsini izah ediyor. Ruh basittir diyor yani. Terkip değildir. Yani organlar gibi değil yani. Organları ameliyat yapıp bir organı bir kenara koyabilirsiniz. Ya bir kaza geçirir insan bir organı kaybedebilir. Ruh böyle değil. Ruhun hepsi bir şey. Ve ayrı ayrı şeyler değil yani. Yani akıl, kalp, hayal, hafıza, hissiyat hepsi bir tek şey. Basit o demek yani. Terkip değil. Mesela oksijen basittir. Mesela su terkiptir değil mi? Ha. İşte kalp o şey gibi, <laughs> oksijen gibi yani. Bir tek şey. Ama içinde her şey var. Ama bir tek şey. Yani Allah'a mahsus bir, en büyük sanat. Cenab-ı Hakk'ın her sanatı büyük ama en büyük sanatı ruhtur. İnsan ruhu. Özellikle peygamber ruhu. Allah'ın en büyük eseri insan ruhudur. Yani basit ama her şey var içinde. Evet. Biz Cenab-ı Hakk'ın işte Üstadımız ön yapınca kalp diyor, bir arştır diyor. Kalp diyor arştır, kalp diyor arştır, ben de arş gibiyim diyemez diyor ya bir yerde. Şimdi kalbin arş olması, yani arş bedeni, efendim söyleyeyim, maddi kalp idare ettiği gibi değil mi? Şimdi manevi kalp de arşın şeyi oluyor, temsilcisi oluyor yani. Şimdi arşı şöyle tarif ediyorlar. İlahi emirlerin meleklere ilk tebliğ edildiği makam. O bir makam yani. Maddi bir şey değil arş. Yani madde alemi diyorlar kürsüde bitiyor. Kürsüden sonrası manevi.
Arş da bu gruba giriyor. Bütün alemi arşta idare ediyor. Cenab-ı Hak emirleri oradan tabiri tebliğ ediliyor meleklere. Ustadın kalbi de ona benzetiyor. Şimdi kalp evi arştır diyor. Mesela elle kalk emri diyor, el kalkıyor. Emir kalpten geliyor. Ayakları yürü dedi mi ayaklar yürüyor. Değil mi? Emir oradan geliyor. Kelimesiz konuşuyor kalp. Kalp kelimesi konuşuyor ya, arş da öyle. İstediği hemen oluyor yani. Allah Allah ya. Yürüyor, yürüyor, kalkıyor, kalkıyor, oturuyor, oturuyor. Manevi kalbimiz işte bu manada arş gibi bedeni idare ediyor. Fikir cihetine onun akıl deniyor, hissiyat cihetine vicdan deniyor. Kısaca böyle, evet.
Allah razı olsun. Evet, ikinci vecizemiz. Her şeyi maddede arayanların akılları gözlerindedir. Göz ise maneviyatta kördür.
Tabii insan her organın görevi ayrı olduğu gibi her duygusunun da görevi ayrı. Yani bir duygunun görevi diğer duygu yapamaz. Çünkü gözün vazifesi görmektir değil mi?
Evet.
Yemeğin tadına gözünüzle bakamazsınız. Dilin vazifesi tad almaktır. Yemeğin tadını da gözle göremezsiniz. Her duygunun görevi ayrı. Dolayısıyla şimdi, hani biz onda bu modaydı yani çok konuşulur. Şimdi çok şükür pek kulağımıza gelmiyor. Gözüm görmediğine inanmam. İnanmak kalp işidir. Yani gözün görmediği o kadar şey var ki rahmetli Münif Hoca söylemişti. İnsan gözü mevcut ışınların %2,5'unu görebiliyormuş sadece. Kainattaki ışınların. O günkü 30 senedeki bilgi. 2,5 olmasın, 3,5 olsun, 1,5 olsun fark etmez. Yani ışınların göz %2,5'unu görebiliyor. İnsan gözü. Melekler ışınlardan daha nurani. Melekler nereden görecek göz? Görmediğine inanmayan bir adam bir de bütün ışınları inkar edecek. Çok iyi bir cahil olacak yani. Değil mi? Yere bakacak, yer çekimini inkar edecek. Görmüyor ki yer çekimini. Değil mi? Aya bakacak, dünyaya bakacak. Çekim kanununu inkar edecek. Güneşin cazibesini inkar edecek. Cazibe de görünmüyor. Yani kainatta görünmeyen şeyler görünen çok çok fazla. Onun için görmediğine inanmam lafı fevkalade büyük bir cehalet. İşte tadmadığıma inanmam, işitmediğime inanmam gibi bir şey.
Ne?
O derece bir fikir sefaleti diyelim. Göz ise diyor maneviyette kördür diyor. Yani göz maneviyet alemini görmez. Ancak madde alemini görür. O zaman bırakamıyor kainatı, insan kendinde çok şey inkar eder. Değil mi? Akıllı inkar eder, merhameti inkar eder, hafızayı inkar eder, imanı inkar eder. Hep bunu görünmeyen şeyler bunlar. Değil mi? İnsan görmediği inkar etse, yani ruhuna bağlı her şeyi inkar eder.
Madde aleminden yine görmediği gördüğünden daha çok çok fazla. Madde alemi de inkar eder. Işınlar misal verdik ya. Evet.
Evet, üçüncü vecizemiz. Vicdanın ziyası ulûm-u diniyedir, aklın nuru funun-u medeniyedir. İkisinin imtizacı ile hakikat tecelli eder. İki cenah ile talebenin himmeti pervaz eder. İftirak ettikleri vakitte birincisinde taassup, ikincisinde hile, şüphe tevellüd eder.
Şimdi bu mana üstadımız hayatında büyük bir esas olarak kabul etmiş yani hayatında. Ne yapmış? Padişaha çıkmış değil mi? Padişaha çıkmış. Ne için? Medrese Zehra istemiş. Bir medrese yapılsın demiş. Din ilmi ve fen ilimler beraber okutulsun. Hem din hem de fen beraber okutulsun diye padişaha çıkmış usta o zaman. Şimdi ikisi beraber olacak ki talebenin himmeti pervaz ede diyor. Şimdi ayrıldık mı olmaz. Şimdi mesela dini ilimlerde bir insan ne kadar ileri giderse gitsin, değil mi? Şimdi fenni ilimler ihmal edildi mi çok zengin ülkelerin şey oluruz yani, uydusu oluruz, kölesi oluruz. Değil mi? Onun için madde de lazım. Üstad buyuruyor ya, bu zamanda ilahi kelimetullah maddeten terakki mütevakkıftır diyor. İkisi beraber olacak. Bu ne gibi? İşte Üstad bunu burada ona şey yapıyor yani. İşte Risale-i Nur elhamdülillah bu manayı tahakkuk ettiriyor Risale-i Nur. Öyle. Çünkü bir nur talebesi hem dershanede dini ilimlerini alıyor, okulunda gidiyor, fakültesine gidiyor, fenni ilimleri alıyor. İkisi birleştiğinde himmeti pervaz ediyor. Değil mi? Madden de memlekete faydalı oluyor, manen de insanlara faydalı oluyor. Yani tek taraflı olmaz. Zaten kainatta bunlar iç içe zaten. Değil mi? Kainatta madde mana iç içe. Ayrı değil ki. Onun için üstadımız kainattan çok misaller veriyor iman hakikatlerine. Yani kainat kitabından Kur'an-ı Kerim'in izahından çok misaller getiriyor. İkisi de Allah kitabı, ikisi de Allah'ın eseri, işte fermanı. Birisi kudret sıfatından geliyor, birisi kelam sıfatından geliyor. Onun için bu ikisi ayrı düşünülemez. Nasıl böyleyse işte insan ruhunda da efendim, kalple vicdan, yani akılla kalp diyelim, beraber çalışacak, yani ayrı düşünülemez. Vicdan ziyası ulûm diniyedir, dini ilimlerdir. Burada vicdan kalp manasında kullanılmış. Zaten dedik ki terkip değil bu, hepsi aynı şey. Aklın nuru da fenn-i medeniyedir. Akıl da fenlerle nurlanıyor. İkisinin imtizacıyla yani bir araya gelmesiyle, mezci olmasıyla hakikat tecelli ediyor diyor. Talebenin himmeti yükseliyor. İftirak ayrılınca ne oluyor? Birincisi taassup. Sadece din ilimlere bağlı oldu mu o zaman taassup gösterir, birçok fenni hakikatleri inkar eder, değil mi?
O zaman taassup belasına düşer. İkinci hile şüphe. Sade fenne baktığımız zaman dini meselelerde şüphelerde bocalar, Allah muhafaza imansızlığa kadar işin ucu gider. Burada bitirmeden önce bir şey de söyleyeceğim de bir ayet-i kerime var, onu getirdim. Vicdanın ziyası ulûm diniyedir diyor Üstad. Aklın nuru fünün medeniyedir. Şimdi vicdan için ziya tabiri kullanmış, akıl için nur tabiri kullanmış. Değil mi? Vicdana ziya, akla nur demiş. Yani bu bir ayete dayanıyor. Ayet-i kerimede şöyle buyuruluyor. Hüvellezî ceale şemse diyaen vel kamere nuren. İlahir devam ediyor. Cenab-ı Hak güneşi bir ziya yaptı, ayı da nur yaptı. Güneş ziya,
Hı. Evet.
ay nur.
Evet.
Ayette böyle geçiyor.
Evet.
Hüvellezî ceale şemse diyaen vel kamere nuren.
Evet.
İşte onun için Üstad vicdanın ziyasına ulûm-u diniye dedi. Ziya daha önemli olduğu için dini ilimlere ziya tabiri kullandı. Akli ilimlere de nur tabiri kullandı.
Hmm.
Bunu daha önce ben sormuştum birisine de Arapçada siz de ilahiyat okudunuz, bilginiz vardır. Arapçada ışığı kendinden olana ziya deniyormuş, başkasının ışığını aksettirene nur deniyormuş. Şimdi kamer nur deniliyor. Yani kameranın ışık kaynağı olmadığı, güneşten gelen ışığı aksettirdiği ayetle haber verilmiş oluyor.
Allah.
Tabii. Yani bize göre ay ışık veriyor.
Evet.
Halbuki ziya denince, nur denince kendi ışık vermediği için nur denmiş. Kendi ışık verse ziya denecekti.
Evet.
Onun için yani ayın ışığı güneşten geliyor. Ayette haber verilmiş yani.
Evet.
Evet.
Maşallah.
Onu da bir vesile.
Allah razı olsun.
Mevzu dışı ama biraz yakın ilgisi var. Evet, pekala.
Evet, şimdi yeni bir vezir'e geçiyoruz. Her vicdanda şu nokta-i istinat ve nokta-i istimdat cihetinde iki küçük pencere Kadir Rahim'in bargâh rahmetine açılır, her vakit onunla bakabilir.
Şimdi nokta istinat, nokta istimdat. <clears throat> Nokta istinat, dayanma noktası yani. İstimdat da medet dileme. Medet dileme.
Evet.
Şimdi bunun şeyle alakası var. İnsan yaratılışında sonsuz aciz, sonsuz fakir hükmediyor insanda. İnsan sonsuz aciz, sonsuz fakir. Çok yaşa risalelerde bu. Bir de sonsuz nakıs da beraber geçiyor. Aczimize kudrete ayın oluyoruz diyor. Fakrımıza Allah'ın rahmetine, zenginliğine ayın oluyoruz. Nakısımıza da kemaline ayın oluyoruz geçiyor. Şimdi burada her vicdan, inansın inanmasın, her vicdan bilir ki, efendim söyleyeyim, mesela kendinize örnek alalım, organlarımı ben çalıştırmıyorum.
Değil mi?
Evet.
Ben mi çalıştırıyorum kalbimi?
Yok.
Bunu her vicdan biliyor. Akılla lüzum yok yani.
Evet.
Yaşayarak biliyoruz bunu. Vicdan o demek yani. Değil mi? Yaşayabiliyoruz ki kalbi ben çalıştırmıyorum. Kalbi çalışmasına muhtacım. Peki bu işi kim görüyor o halde?
Ya.
Şimdi büyütelim, dünyayı ben döndürmüyorum. Dünyanın dönmesine de muhtacım. Aczim var, döndüremiyorum. Fakrım var, muhtacım dünyanın dönmesine. Aciz ve fakrımız birer pencere oluyor. Bizi neye götürüyor? Bargâh rahmete. Cenab-ı Hak birisi var ki dünyayı döndürüyor ve gece gündüzü getiriyor, değil mi? Şimdi ahir yani. Aczimiz var, biz ağacın içinden meyve çekip çıkaramayız. Değil mi? Meyvede muhtacız. Fakiriz. Fakir demek yani dilencilik değil.
Evet.
İnsan bütün kainata muhtaç. Hiç de bir şey kendi yapamıyor.
Evet.
Her şey muhtaç olması fakir, yapamayışı aciz oluyor. Havaya muhtacız, fakir, hava yapamayız, aciz. Böyle gider. Şimdi işte her vicdan bunu biliyor ki kainatta olsun, ben, kendi vücudumda olsun. Olan organları da hadiseleri de ben yapmıyorum. Hepsine de muhtacım.
Evet.
Bunlar biri yapıyor. Vicdan buradan Allah'ı tanıyor diyor Üstad. Ya, her vicdan Allah'ı bilir diyor. Böyle bilir yani. Vicdanen bilir. Yani bunun imana dönüşmesi için işte kalp devreye girmesi lazım. Değil mi? Onun için de peygamberlerin irşadı, kitapların bildirmesi gerekiyor ki insan bunu şeye çevirebilsin. Tam imana çevirebilsin. Aksi halde yine vicdanen biliyor da başka şeye tapabiliyor. Yani bu putlara tapma olsun, güneşe tapma olsun, hepsinin kaynağında bu yatar yani. İnsan sonsuz aciz ve fakir olduğunu biliyor. Bunlar birisinin medet verdiğini de biliyor. Kendi yapmadığını da biliyor. Ama o kim? İşte kimi yakalayamıyor. Kimi bulamayınca kim puta tapmış, kimi güneşe tapmış, kimi ateşe tapmış. Tapmış da tapmış. Ancak Kur'an güneşiyle, Risalet güneşiyle hakikaten aydınlanmış ki bunun hepsi mahluktur, hepsi aciz, hepsi fakirdir. İnsana yardım eden sonsuz kudret ve ilim sahibi olan Allah'tır. Bunu insan tek başına şey yapamıyor yani. Bilemeyebiliyor ki bugün bütün müşriklerin yanlış görüşleri hep buradan kaynaklanmış yani. O bakımdan yani vicdan üzerinde Üstad ehemmiyetle duruyor. Nokta-i istinat, nokta-i istimdat. İşte İyyâke na'budu, İyyâke nestaîn de buraya bağlıyor Üstad yani. İyyâke na'budu, nokta istinat.
Evet.
Ancak sana ibadet ederiz. İyyâke na'budu, nokta istimdat. Ancak senden yardım ederiz.
Niye? Az önce arz ettim. Ben kanımı temizlemekten de acizim, hava yapmaktan da. Değil mi? Ben meyve yapmaktan da acizim. Yediğim meyveyi kan yapmaktan da, hücre yapmaktan da. Dolayısıyla dışta da sonsuz acizim, içte de sonsuz acizim. Buna rağmen hayatım devam ediyorsa, değil mi? Bunlar Allah'ın rahmeti, inayetiyle, kudretiyle oluyor. Bunu idrak eden bir kalp, bu şuurunu böyle dile getiriyor. Cenab-ı Hakk'ın bildirmesiyle, öğretmesiyle böyle dile getiriyor. İyyâke na'budu ve iyyâke. Ben sonsuz acizim, bana medet veren sensin. Sonsuz fakirim, bana medet veren sensin. Sonsuz acizim, bütün ihtiyaçlarımı sen kudretinle, o kudretin tecellisiyle görüyorum. Şuurunda her mümin elhamdülillah. Tek inanmayanlar da bunu başka şeye veriyorlar. Bir şey veriyorlar yani. Tabii yani. Vicdan Allah'ı tanıyor çünkü.
Akıl tatili eşgal etse de nazarını ihmal etse vicdan sani unutamaz.
Şimdi tatil eşkal etse bir nazarını himayesi. Tatil eşkal mesela meşgalesini, işini bırakmak yani tatil eşkal. Meşgalesini bir kenara bırakmak. İşte nazarın himayesi etse, nazar da aklın işi yani. Nazar aklın işi yani. Nazar. Nazar bakmaya da nazar deniyor da. Değil mi?
Evet.
<clears throat> O da var, bu da var yani. Nazar mesela maliye nazır varmış. Maliyenin hoş, maliyenin böyle uzaktan bakan değil. O işleri gören manasına. Değil mi? O işleri gören manasına. Şimdi akıl tatil eşkal ise yani görev yapmasa, görev yapmadan ne olur o zaman? Nazarını ihmal eder. Düşünmez, tefekkür etmez. Aklın görevi tefekkür etmektir. Ha, nazarını ihmal etse, kainatı düşünmese, kendini düşünmese, geçen ders okuduk ya Üstad'dan, nimete inanmak ise münimi bulursun. Buyurdu Üstad, nimetin. Akıl nimeti düşünmese hiç, tatil eşkal etse, sadece yese hayvan gibi, değil mi? Nazarını ihmal etse, tefekkürünü ihmal etse o meyveyi, ama vicdan bilir ki bu meyve ağaç yapmıyor. Şahidimiz ne? Ağaca teşekkür etmiyor. Ağaca minnettar olmuyor. Niye? Vicdan biliyor ki bunu ağaç yapmadı. Değil mi? Harika bir şey yani. Akıl tatil eşkal ise ve nazar ihmal ise vicdan sahneyi unutmaz.
Allah razı olsun.
Peki burada kalıyoruz.
Evet.
Bazen böyle kısa olur.
Çok güzel. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma salavat.